Salak gibi Melike'ye üzülüyor zannettim ben. Melike yüzünden acı çekiyor, o yüzden böyle davranıyor zannettim.
Aras bu yüzden mi gelmiş bize?
Bayağı öpüşmemizin hesabını sormak için gelmiş.
Ne? Siz öpüştünüz mü siz?
Gerçekten bu kadar korkuyor musun ya?
Neyden pardon?
Ben
Yeni dizimizin erken final yapmasını istemiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek bölümde Çarpıntı'da duygular fırtına gibi esmeye devam edecek. Hülya, çocuklarıyla yeniden bağ kurmak için büyük çaba gösterirken, asıl dikkat çekici gelişmeler Aslı ve Aras arasında yaşanacak. İkili arasındaki yakınlık her geçen sahnede daha da derinleşiyor ve tutkulu bir aşka dönüşüyor. Aras'ın Aslı'ya olan ilgisi yoğunlaşırken, Aslı da kalbinin sesini dinlemeye başlayacak. Bu romantik yolculuk izleyiciyi hem heyecanlandıracak hem de duygusal olarak saracak. Ancak mutluluk kolay gelmeyecek, Figen'in kıskançlık krizleri aşkın önünü kesmeye çalışacak. Öte yandan, Aslı Tülin'den gördüğü yakınlık ve ilgi sayesinde ona karşı sevgi ve saygı hissetmeye başlıyor, bu da Aslı'nın duygularını daha karmaşık hale getiriyor ve izleyiciyi merakta bırakıyor. Gelecek bölüm, aşkın sınandığı, aile bağlarının zorlandığı ve sürprizlerle dolu sahnelerle dolu olacak. Çarpıntı, romantizm ve gerilimi ustaca harmanlayarak izleyiciyi ekrana kilitlemeye hazırlanıyor. Dizimizle ilgili en güncel bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.